Muhterem izleyenlerimiz, İsmail Aleyhisselam babası ile koşabilme çağına gelince, yani delikanlı diyebileceğimiz bir çağ, İbrahim Aleyhisselam, oğulcuğum ben rüyamda seni kurban keserken görüyorum der. Peygamberlerin rüyası da vahiydir. Oğlu İsmail Aleyhisselam da babasının peygamber olduğunu bildiği için babasının rüyasının boşa çıkmayacağını, asılsız şey olmadığını bildiği için ey baba ne ile emrolunduysan onu yerine getir diyor. Madem ki Allah Celle Celaluhu beni kesmeni emrediyor ki rüyada görüleni emir olarak kabul etmekte, İnşallah sen beni her şeyiyle kontrol altında bulacaksın buyuruyor. İbrahim'e oğlunu kurban etmesi için rüya halinde vahiy geliyor. Peygamberlerin dışındaki kişilerin, salih insanların rüyalarıyla da amel edilmez. Bu kişilerin rüyaları kesinlik ifade etmez. Onun için yaratıcıya isyan olunan yerde yaratılmışa itaat yoktur. Fakat peygamberlerin rüyasıyla amel edilir. Nitekim İbrahim Aleyhisselam ve İsmail amel ediyorlar. Vahyin kontrolünde olan peygamberlere bu şekilde delil getiriyorlar.